Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte bir deney yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere herkes e, şöyle deneyler yapıyor. Koli bandını alıyorlar arkadaşlar. E, ve bunun etrafına sarıyorlar ve karpuzu patlatmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Biz de bugün üç paket aldık arkadaşlar. Şöyle bir pakette bu kadar var. Ben döküyorum biraz ama bir pakette arkadaşlar bu kadar böyle fazla var.
Evet. <laughs>
E, ve biz bugün deneyeceğiz bunu patlatmayı arkadaşlar. Şimdi başlayacağız.
Karpuzu patlatmaya çalışacağız.
Ve bu arada bir şey diyeceğim. Karpuz biraz böyle dengesiz, yamuk yumuk. Ondan dolayı böyle o yüzden böyle tutuyorum. E, bu arada e, bu videoların daha fazla gelmesi için challenge videoları, deney videoları, vloglar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Anne kaç beğeni gelsin?
beş bin diyorum hep ama ben.
Tamam.
Hadi on bin olsun.
Tamam, bu sefer on bin istiyor annem.
<laughs>
Arkadaşlar böyle güzel bir deney yapıyoruz. Herkes yapmış, biz niye yapmayalım dedik annemle birlikte. Şimdi başlayacağız arkadaşlar.
Başlıyor muyuz?
Koli bantlarını şey yapacağız. Tamam ver anne. Hayır, ikişer ikişer yapalım.
Güzel sen. Tamam.
Hatta aynen üçer olmuyor mu?
Aa hayır. Parçalanıyor. Hadi hızlı.
Tamam dur.
Sen, ben tutuyorum. Hı.
Tamam dur.
Hı hı.
Ha, tamam.
Evet. Geçirdik.
Abi dengesiz olduğu için biraz şey oluyor.
Evet.
Ama bir şey... Atilla sen de gel hadi.
Atilla sen de gel.
Gel hadi gel. Arkadaşlar konuk oldu Atilla bize.
Gel bakalım. Bak biz böyle.
Atilla bu konuyu biliyorsun değil mi?
Ogi sen de yap.
<laughs>
Sen biliyorsun değil mi Atilla? Bazı...
Karpuzu pa- patlatacak mıyız?
Evet patlatacağız.
Patlatacağız. Evet. Hadi bakalım. Atilla da bize yardım ediyor.
Bunu çoğu kişi yapıyor herhalde, bilmiyorum.
Atilla da komşumuzun oğlu.
Evet.
Kaçıncı sınıftın Atilla sen? İki mi?
Evet, üçe giriyorum.
İkiye geçtin. Ha, üçe gidiyorsun.
Ha üçe.
Aferin.
Giriyorum.
Ha gidiyorsun. Evet tut bak biz böyle bir
Hemen.
Altılı yedili yapıyoruz.
beş altı tane yapıyoruz ki şey olsun.
He.
Daha hızlı olsun diye.
Bakalım. Daha hızlı patlatma.
Çok patlıyor mu bunlar patladığında?
<laughs>
Bayağı patlıyor.
Patlıyor. Bakacağız ama biz yapabiliriz.
Ben yapamam bence.
İşte
Bence patlar bu. Çünkü bayağı bir kondu şimdiden.
Evet. Evet.
Bakayım.
parmağınız arasında sıkışıyor ya, biraz acıyor.
Oo, evet, evet, evet. Hadi.
<laughs> Bir de vururken patlıyor.
<laughs> Ne yapalım sonra yiyelim mi bu karpuzdan?
<laughs>
<laughs>
Bilmem.
Yere doğru patlarsa bir de o yenmez artık bu.
Evet, Atilla bize teşekkür ediyoruz Atilla'ya. Çok iyi bir şekilde, güzel bir şekilde yardımcı oluyor.
Gel yardım edeyim.
Şimdi patlayacak gibi ha.
<laughs> Yok daha bence <laughs> bence şu an patlamaz, daha değil.
<laughs> Bom! <laughs> Evet, yardım et. Baran.
Bayağı var arkadaşlar ama işte bu arada kaç tane <laughs> bu arada arkadaşlar kaç tane olduğunu bilmiyoruz yani.
Bence on kilometre uçar.
Hani kaç tane lastik bağladık diye.
Kadir iddiasına girelim, bence bu e, şey olacak. Aya ilk basan karpuz.
<laughs> Ay, ay, ay.
<laughs> Çok fazla uçacak, çok fazla.
<laughs> Ay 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 ay.
O nasıl bir şey oldu?
Bence olur.
Olur mu? Geliyor muyuz sona?
Ay.
Ay bu patlar.
Hayır bir de bir de patlamazsa yani helal olsun.
Biraz kendinize yaklaşın, uzaklaşıp ona yaklaşıyorsunuz. İyi değil. Kendinizi alın biraz ona.
Bu arada.
Nereye?
Kendinize doğru yaklaştırın.
E niye bize mi patlasın?
Ha.
E, deney biliyorsunuz.
Ay. <laughs> Bence öyle. Patlayacak.
Evet.
Bence
Ay bilmiyorum.
Patlamazsa yani artık helal olsun, ne diyeyim.
Gerçek bir deney değil aynı zamanda.
Aha. Ay bak o taraftan.
Uçamıyor ki, çok geri. Tırsıyorum ya.
ben de çok korkuyorum.
Anne ne yapıyorsun ben bir şey yaparken?
Patla patla. <laughs>
Aa, patlıyor.
Aa, patlıyor.
Hadi hadi bir saniye.
İkili koyuyorum.
Aa, son şeyler mi?
Ama patlayacak. Dur.
Bu arada bir şey diyeceğim.
E, lastiği patlattık.
Artık girmiyor.
Bir de Kadir'in parmağını patlattık. Daha ne gerek var?
Tık tık.
Aa, sanki içinde cüceler var.
Bu arada bir şey, hadi gel. Son şey bu.
İçinde cüceler var. Kapı, kapı, a, kapı. Açıl.
Evet evet bakın patlama şeyleri belli oluyor. Geliyor.
Yamuldu şöyle bir.
O korkudan.
Yamuldu ama patlamıyor deriz.
Evet yani.
Lastik de patlar.
Evet evet görüyor musunuz? Bakın Atil.
Aa, lastik çıkıyor.
Üzerimize gelmesin.
Dur Atilla yapma. Şey bir anda patlarsa. Biraz.
Evet.
Arkadaşlar inanılmaz ya. İnanılmaz ya. Bu ne ya?
İnandım ben.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi karpuzu patlattık.
Yiyeyim mi?
Yalnız çok güzel patlat. Bir şey çok güzel patlattık arkadaşlar. Tam böyle ortadan patlattık güzel bir şekilde. Siz de gördünüz mü artık videoyu?
Yaptığım için.
Gelin gelin.
<laughs> Evet.
Hadi gelin. Bitirelim artık videoyu. Gel Atilla.
Gel yer misin?
Yer misin?
Hadi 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 geç.
Hadi hadi.
<laughs> Atilla gel. <laughs> Yeme yeme.
Hadi geçelim, hadi geç hadi.
Aa, yiyorum anne. Yiyorum anne.
Güzel miymiş? Üzerine dökme Atilla.
Tamam bitiriyorum hadi bitiriyorum gel bitiriyorum.
Nasıl geçti video?
Anne bir saniye. Heh. Arkadaşlar bu...
Karpuz sen de bitiririm bir tane.
Sen de bir tane.
Al, al, al.
Yiyorum.
Teşekkürler.
Evet, karpuzumuzu kestik ve afiyetle
Yaklaşık bir saat.
<laughs> Yiyorum.
yiyoruz. <laughs>
Bilmiyorum.
Güzelmiş bu arada.
Hmm. Al Atilla.
Bu organik kesin ha.
Organik. <laughs> Evet, organik bir karpuz.
Organik kesim.
<laughs> Ağzına ama yok.
Çektim lafını.
Tamam. Artık burada bitirelim.
Hadi hadi gel.
Atilla gel, kapatıyoruz.
Bence bunu şapka yapalım daha iyi.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Elimiz yüzümüzü her yerimizi batırdık ama güzel bir patlama deneyimi yaşadık. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Burada Atilla ve annem konuk oldukları için de çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bir dahaki videoya yine gel gelir misin Atilla? Konuk olur musun?
Bilmiyorum, belki Fortnite çekeceğim.
<laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Diğer bu tarz videolarda görüşmek üzere.
Videolarına baktım mı?
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.
Karpuz.
Bay bay.
Bye. Bye.
Tamam tamam. Annen kızacak vallahi Atilla.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, yeah.